Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Akyıldız'ın yepyeni İsveç'ten dönüş karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni görüntüleri, yepyeni kareleri sizler için sunuyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Sıla Türkoğlu ve sevgilisinin yeni Pantene Kelebek ödüllerinde olan görüntüleri ve yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yepyeni videomuzda yepyeni haberlerle yine görüşmek üzere. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.